Anneciğim, senin otuz yedi yaşında bekar kızın mı var gerçekten?
Evet.
Evet. Ne o, talip misin?
Sonuçta biliyorsunuz ben de bekarım.
Aa, hostes.
Hem de hostes. Neden evlenmedi anneciğim?
Beğenmiyor. Esmerdir benim kızım.
Esmer olunca ne oluyor?
Tanıştıralım diye. Gelecekti aslında buraya da.
<laughs> Bak bana böyle şakalar yaparsa ben bir anda bir şeyler çıkar, boş ver, uğraşma.
Ispanaklı peynirli gözlemeler birer birer pişmeye devam ediyor.
Bunu al Sultan, bunu al kızım, hadi al bunu, yanmasın.
Tereyağı bunların üstlerine.
Ha. Sen şunu da koy, onu da pişirelim.
Pilavın altı kapalı mı? Suyu var mı içinde?
Pişen gözlemelerin yerini yenileri alırken bulgur pilavının üzerine eriyen tereyağı gezdiriliyor.
Çok şebeklik yaptım, bugün hiç ummadığım kadar yaptım yani.
Ne yaptın anneciğim?
Şebeklik. Şimdi normal şartla bana multimilyar verirse şu ekran karşısında konuş da konuşmam. Net cevap.
Ama gelinin hatırı olunca konuşuyorsun.
Gelin hatırı, torun hatırı, evet.
Profiterole devam eden Sultan şimdi de çikolata sosunu hazırlıyor. Ardından Adıyaman usulü bulgur pilavına didiklenen tavuk etleri ekleniyor. Anneciğim, sen ne zaman mutfakta iş yapmıştın?
<laughs> Mutfakta hiç bu kadar çalışmamıştı annem.
Al.
<laughs> Bunu çırpacağım, bana niye veriyorsun?
Annen çalışmadı mı?
Koy. <laughs> Bu kadar panikle.
Oho. on kişiye, yirmi kişiye misafir ağırladım. Evimde misafir eksik olmazdı.
Şş, bak diğerine de bakacaksın ha. Bu kadar panikle.
Tantuni'nin lavaşları da açıldıktan sonra zeytinyağlı taze fasulye buzdolabına alınıyor. Eyvah! İnanmıyorum!
Anam.
<laughs> Onun Allah aşkına sen mi koydun onu oraya?
Ee, evet.
Ya, o kapının
He.
Hanımlar, kalan süreniz son yirmi üç dakika. Şimdi ne yapıyorsun?
salatamı yapıyorum.
Roka salatasına başka neler girecek?
Ceviz içi.
Nerede cevizler?
Burada.
O zaman salata da bitiyor, doğru mu?
Doğru.
Harikasınız hanımlar! Tatlının çikolata sosu karıştırılırken tantuninin etlerine tereyağı ekleniyor. Pişen profiterol topları fırından alınırken roka salatasının cevizleri kırılıyor. Kaçar tane profiterol vereceksin?
Kaç tane vermemi istersin?
Diğer gelinler kaçar tane verdi anneciğim?
İki tane verdi. İki tane, üç tane verdiler.
Aa.
He. İki ya da üç verdi. Fazla vermediler.
Sen kaç tane vermeyi düşünüyorsun?
Senin için on.
Onar tane mi?
Ha.
Onlar tane ne vereceksin kız? Yemiyorlar zaten.
Şeker koması.
Ay bu mutlu. Sultan istersen hepsini şey yapma ya.
Kaçar tane koyacağım?
Kadınlar ikişer tane koydu. Hadi üç tane koydu diyelim adam başına. Gerisini bırak, uğraşma.
Gönül ister ki beşer tane vereyim ama o yemeklerden sonra yiyemeyecekler.
Bırak şimdi gönüllü, boş ver. Gönülsüz olsun bu işler.
Bir şey söyleyeyim mi? Onların altınlarını silmediğin için tavanın bak hep un izi oldu. Onları bir sirkele.
Ama şu anda silecek durum değil, zamanla yarış ediyorum.
Allah aşkına lavaşı sirkele o zaman. Lavaşın üstüne vurursan düşer o unlar. Kaldır vur elinle. Yere düşürme.
Tantuni'nin lavaşları pişmeye devam ederken profiterolün çikolata sosu dökülüyor.
Sosu şimdiden mi döküyorsun?
Fazlasını servis yaparken dökeceğim. Sen kesin yedi aylıksın ha. Eğer şimdiden dökmemiş olsaydım o kuru hamur yumuşamazdı. Geç, dünküler kuru muydu yerken? Hatta üzerine servis yaparken çikolata da rendeleyeceğim.
Profiterolü buzdolabına alan yarışmacımız hemen sofrasını kurmaya gidiyor.
Nerede masa? Şurada.
Bugünkü soframız evimizin yeşillikler içindeki bahçesinde kurulacak. Anneciğim sen bırakır mısın? Sultanın yapması lazım.
<laughs> Tamam.
Bak polis şurada bekliyor. Ararım. Ellerini kaldır.
Kuş uç uç uç.
Anneciğim istersen hemen giyinmeye git.
Koş!
Tamam.
Kayınvalidemiz giyinmeye giderken gelinimiz yemek takımlarını yerleştirmeye başladı.
Çok mutluyum. İyi ki bahçeye çıktık ferah ferah.
Motivasyonun düşmüştü, şimdi nasılsın?
Daha iyiyim. Siz daha iyi konuşturuyorsunuz.
Sofrayı kurmaya devam eden Sultan şimdi de bardakları yerlerine koyuyor.
Aa peçetem! Peçetem yok burada.
Koş Sultan koş! Bahçe ve mutfak arası koşturmaya devam eden gelinimiz peçeteleri de yerleştirdikten sonra içecekleri taşıyor.
Anne! Su su! Tuzluk biberlik nerede? Bunların içleri dolu değil mi anne? Ekmek de burada yok işte.
Aa bir de burada.
Nerede?
Burada burada arama ekmeği. Ben buraya koydum.
Ya ben üstümü giymedim.
Al al.
Çabuk ol Sultan, çabuk! Anneciğim çok korkmuştun değil mi?
Çok korktum. Yetişmez diye ama yetişti.
Peki masayı nasıl buldun?
Vallahi bana göre güzel. Tabii herkes kendi masasını güzel der. Hak yemezlerse ya güzel bir puan bekliyorum ama hak yerlerse
Sence kim hakkını yer?
vallahi dün o iki gün geçenler hak yiyebilirler.
Yemekleri sofrayı tamamladınız. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.